Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilikte yaşa takılanlar, sizler için çözümün olacağını hep söyledim, hep söyledim, hep söyledim. Sonunda vakit, sonunda zaman bizi haklı çıkardı. Emeklilikte yaşa takılanlara hükümet Ocak ayını adres gösterdi. Evet, meclise tasarıyı getireceğiz dedi. Tamam da şimdi E Y T'lilerde bir heyecan var. Ben o potada olacağım mı? Primim, sigorta başlangıcım, yaşım bu. Ben orada olacağım mı? Gelin primleri, yaş ve sigorta paylaşımlarını yapalım. Bu videonun altına paylaşalım. E Y T'liler ne kadarı ne kadar primde, ne kadarı ne kadar yaşta, az çok bir fotoğraf çıksın ortaya. Evet E Y T'liler, güzel bir dönem, müjde sarmanın olduğu, müjde yağmurunun olduğu bir dönemle karşı karşıyasınız. İlk defa somut bir söz ve bir çalışma için sizlere açıklama yapıldı ve çözümün adresi gösterildi. Evet, bu yayının altına hepinizden isteğim sigorta başlangıcı ve özellikle yaş, bunların ortalaması hesaplanma durumu var çalışmalarda. Sizler de mesaj menüsünde hemen videonun altında paylaşın. Bekliyorum. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Hoşça kalın.